Bak buraya.
Evet bakın, herkes baksın.
Tabii Çin pazarı Kapadokya bölgesi çok önemli bir pazar. Aynı zamanda ülke turizmi için de çok önemli bir pazar. Ee, iki Ocak itibariyle yanılmıyorsam Cumhurbaşkanlığı kararıyla e, Çin'den gelen turistlere transit geçişlerde ve turistik amaçlı ziyaretlerde vize e, uygulamasından muaf oldular. Dolayısıyla e, Kapadokya turizmine ve Türkiye turizmi için çok pozitif yönde bir e, artış sağlayacaktır. Tabii tabii en ciddi pazarı e, daha önceki yıllarda da olduğu gibi e, Kapadokya alacaktır diye düşünüyoruz. E, yanılmıyorsam beş yüz bin civarı bir e, Çinli turist e, pazarı hedefimiz var. Bununla birlikte herhalde bir yüzde yirmilik, yüzde yirminin üzerinde bir artış bekliyoruz. Evet, bununla ilgili de zaten e, Kapadokya Alan Başkanlığımız, Turizm Bakanlığımızın nezdinde e, bir çalışma yapıyor. Bölge S T K'lar olarak bizler de çalışmaların içerisindeyiz. Bunun da ayrıca bir katkısı olacağını düşünüyorum. Çinli turistler daha teknik şeylerden ziyade aktivite olarak işte Kapadokya'daki balon, Kapadokya'daki A T V turları, Kapadokya'daki jip safariler, Kapadokya'daki fotoğrafçılık e, anlamında e, çok meraklılar. Kapadokya bölgesi onlar için çok önemli. E, bizim için de Çinli turistler çok önemli. iki bin yirmi altı yılının hem e, bütün pazarlarda ülke turizmimize e, katkılı, faydalı olacağını düşünüyorum.
Evet, e, Uzak Doğu ülkeleri yıllardan beri bölgemize çok fazla rağbet gösteriyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bölgemizin UNESCO tarafından tarihi kültürel mirası listesine bin dokuz yüz seksen beş yılından beri alınmış olmasıdır. İşte bu yüzden mütevellit, e, hükümetimizin, e, yapmış olduğu çalışmalarla beraber, bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalarla beraber vize muafiyeti sağlandı. Vize muafiyetinin sağlanmasından sonra e, malumunuz bu yıl Çin'de at yılı ve Kapadokya atla özdeşleşmiş bir yer. E, ve Kapadokya'nın anlamına baktığımız zaman güzel ve vahşi atlar ülkesi. İşte bununla beraber bölgemizde Çin at yılının hazırlıkları tüm hızıyla devam etmekte. Ve Kurumlar arasında Çin hükümetiyle yapmış olduğumuz çalışmaların neticesinde e, bölgemizde özel bir e, etkinlik yapacağız. Bunlardan bir tanesi tabii e, bölgemizdeki atın önemi ve bir e, Çin e, at yılının köyü oluşturulacak. Bu da tabii e, yoğun şekilde Çin'in gelmesini sağlayacaktır. Yerin altına indiğiniz zaman bölgemizde yeraltı şehirleri var. Farklı bir dünya. Yüzeyine baktığımız zaman coğrafi şekiller dünyada eşi benzeri yok. Tamamen farklı ve gökyüzüne balonla çıktığımız an insanın dünyası Kapadokya'da değişir. İşte Çinler e, burada bu üç yerin bir tanesinde bile fotoğraf çektirse onlar için bir ayrıcalık. Kesinlikle e, bölgemizde tabii Mart ayı önemli bir aydır. E, başlangıcıdır ve Ekim'de biter. E, sezon ortasında havalar ısınınca deniz e, kum turizmi ortaya çıkar. Ama bölgemizde baktığımız zaman bunu biraz daha erkene çekti. E, önümüzdeki aydan itibaren e, yoğun şekilde bir Çinli gelmesini bekliyoruz. Bu da tabii bizim için, Kapadokya turizmcileri için çok önemli bir durum.